Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Ve yeşilliklerimiz mevcuttur. Evet, günlük taze balık çeşitlerimizden levrek, çupra, torik, deniz çuprası, lüfer, iskorpit, tekir, sarı mezgit, jumbo karides, iri tekir, sardalya, hamsi, filatoluk mezgitlerimiz var. İstavritlerimiz var, Marmara hamsisi var, haşlanmış ayıklanmış karideslerimiz var. Evet, güzel rokalarımız var bahçeden. Kırmızı soğanlarımız, limonlarımız. Evet, porsiyonluk çupralar var. İki tanesi bir kilo geliyor. altı yüz lira kilo fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var. Karadeniz levreği. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Güzel toriklerimiz, toriklerimiz var. Yerli torik bunlar. bin beş yüz lira tane fiyatı. Bir tanesi yaklaşık bir kilo sekiz yüz gram geliyor. bin beş yüz lira tane fiyatı. Deniz çuprası var. İzmir çuprası. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi bir kilo, bir kilo iki yüz gram arası geliyor. Orta boy deniz levreklerimiz var. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi sekiz yüz gram, dokuz yüz gram, bir kilo arası geliyor. Boğaz lüferlerimiz var. altı yüz lira tane fiyatı. Bir tanesi iki yüz altmış gram, iki yüz seksen gram arası geliyor. altı yüz lira tane fiyatı. Sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti dört yüz lira kilo fiyatı. Haşlanmış ayıklanmış karideslerimiz var. yedi yüz lira paketi. bir kilodan üç yüz gram kalıyor ayıklandığı zaman. Tekirlerimiz var. Karadeniz tekiri altı yüz lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. üç yüz elli lira kilo fiyatı. bir kilodan iki yüz elli gram et çıkıyor. dört kilodan bir kilo et çıkıyor. Çingene palamutlarımız var. Tane üç yüz lira. Norveç somonumuz var. dokuz lira kilo fiyatı. Jumbo karideslerimiz var. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Tekir balıklarımız var. bin lira kilo fiyatı. Orta boy tekirler, Karadeniz tekiri. Filatoluk mezgitlerimiz var. Kılçıksız mezgitler. Çok güzel. Tavuk eti gibi olur. yedi yüz lira kilo fiyatı. Mevsim balığı sardalya balıklarımız var. üç yüz elli lira kilo fiyatı.
Sardalya balıkları. Şimdi zamanı, mevsimi. Güzel taze hamsiler var. Marmara hamsisi bunlar. dört yüz lira. Kilo fiyatı. Çıtır çıtır istavritlerimiz var. Tavalık istavritler iki yüz elli lira. Kilo fiyatı. Evet, filetoluk mezgitlerimiz var. Mevsim balığı, sardalya balıklarımız var. Jumbo karideslerimiz var. Güzel Karadeniz tekirlerimiz var. Jumbo karideslerimiz. Çingene palamutlarımız var. İskorpitlerimiz var. Orta boy tekirlerimiz var. Haşlanmış, ayıklanmış karideslerimiz var. Torik balıklarımız var, çok güzel.
Bu ne kapınızın önü böyle?
Soğuk çoğunluk çupra var.
Günaydın.
Sen babacığım hoş geldiniz efendim.
Bağdat Caddesi olmuş burası.
Levreklerimiz var, güzel. Orta boy levrekler ve güzel rokalarımız var bahçeden. Evet, kırmızı soğanlarımız var. Limonlarımız var. Ve patateslerimiz mevcuttur. Hoş geldin sen babacığım.
Yeter oğlum.